Arkadaşımla beraber köydeydik. Dedim hem onun motorunu çekeyim yıkarken, hem de burada normal bir tane daha videomuz olsun istedik. Şu 60-50 traktörü yıkaması var. Şöyle gayet güzel bir basınç veriyor. Bunu açayım. Bayağı bir basınç veriyor yani. Normal yıkamalar kadar da var verdiği basınç. Olmasa da çok az bir fark vardır yani. Şöyle arka kollarını iş olmadığı için yapmış, kapamış. Kamerada inşallah şey olmamıştır. Su gelmemiştir. Zaten temizdi. Biz işimiz yok diye biraz da yıkıyoruz. Şöyle ön lastiklerde var biraz. Bunları tutayım. Buralarda var. TM120, TM130, T765S ve Massey Ferguson 3085 var. O da motorlar bayağıdan beri çalışmıyordu. Isınsın diye onları çıkarıyor. Hem motorlar çalışsın, devir daim yapsın, hem de biraz olsun içinde mazot dönsün diye yapıyoruz. Onlar sadece sulu tarım yapıyor. İşte sulu tarım yaparken kullandığı ekipmanlar pulluk, patlatma, lazer, goble, o tür şeyler. Bunu yıkadık. Kapatalım. Onun da zaten sosyal medya hesapları var, onu da bilirsiniz. Aygün Tarım. Motorların üstüne yazdığı gibi. Ne var orada? Yeni pulluğu geldi. 8'li. 60-50 şu an yeni gibi oldu. Onun 6 silindir olması gerçekten bayağı bir çekişine etkisi oluyor. Şöyle içine bir bakalım. Bu genelde bu lazer için kullanılıyor. Bununla T765S'te lazer çekiyorlar. Şöyle onu çalıştırayım. İşte bunu oldu mu telif yeriz. Şöyle nasıl çalışıyordu? Nevolantçı değiliz. Çalışmasını pek anlamıyoruz ama. Ay Allah. Hakikaten çalıştıramadık motoru.
Bir kere daha deneyelim. Evet, şimdi oldu. El freni. El freni. Şöyle biraz C vitesini alalım. Bunun da sesi güzel. Şöyle bir tur yapayım, siz de görün istedim. Vitesler otomatik. Ana vitesler debriyajlı. Bu pullukta şöyle gördüğünüz gibi T765S'in pulluğu. Genelde o kadar pulluk takmazlar ama bakalım bir denemek istediler. Şöyle pulluk gayet güzel. Bu motorlar da güzel motor. Şöyle garajın içinde göstereyim size. Biraz sallanmış da olabilir az önce ama. Neyse ya, dışarı çıkaralım. Şöyle bir burasını göstereyim sadece. T765S 3085 TM120. Yeni aldığı çeltik biçer döveri de var. İki kamyonu var taneleri çekmek için. Bir gün onunla ikimiz de beraber bir video yaparız. Şöyle işte tohumluk olarak kullanacağı çeltikler var. Mazot tankeri falan. Burada duruyor. Bunu dışarı çekelim. Bizim de işimiz yoktu. Dedik o sıra biz de motorları yıkayalım. Şöyle boşa alalım. Stop edelim. Kepçesi de orada, onunla yeni aldı. Biçer döverle kepçeyi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.